Arkadaşlar selamlar. Ben Canberk Öztürk. Bugünkü videomuzda sizlere e-ticarette nasıl daha profesyonel bir noktaya gelmeniz için müşteri hizmetlerini ne kadar ciddiye almanız gerektiği konusunda ve onlara tam olarak nasıl davranmanız gerektiği konusunda birazcık ders vereceğim. Bu aslında bir eğitim videosu olacak. Eğitimin içerisinde müşterilere tam olarak ne gibi mesajlar, hangi durumlarda göndermeniz gerektiğini, yani hangi durumlarda ne gibi mesajlar göndermeniz gerektiğini öğreneceksiniz ve inanılmaz yararlı bir video ekliyoruz. Bu videonun içerisinde müşterilerin size yazabileceği İngilizce her türlü şeyin cevabını yazdık. Sizlere de Türkçesini de yazdık ve bunların hepsini müşteriye sadece şablon olarak kullanıp da otomatik olarak attığınız zaman güzel bir müşteri hizmetleri sağlamış olacaksınız ve işiniz çok daha profesyonel bir şekilde ilerliyor olacak. Bu videoda da YouTube videosu da aynı zamanda YouTube'a da yükleyeceğim için bu videoda da sizlere müşterilerin ne gibi şeyler beklediğini birazcık göstereceğim. Bu her e-ticaret işi için gerekli. Shopify'da da aynı şekilde müşteri hizmetlerinizin çok profesyonel olması lazım. Amazon'da da öyle ve eBay'de de kesinlikle öyle. Ben şu an eBay üzerinden gidiyorum. eBay'deki karşınıza çıkabilecek olan problemlere odaklandım ve Berk ile beraber bu problemlere yönelik, karşınıza çıkabilecek şeylere yönelik İngilizce şablonlar hazırladık. Müşterilere atmanız gereken mesajı sizler için biz yazdık ve siz de bunları tek yapmanız gereken copy paste, copy paste, copy paste. Her duruma karşı mesaj var arkadaşlar. Şu an göreceksiniz. Hadi hemen başlayalım. Daha fazla satış yapmak istiyorsanız bunu unutmayın ki mutlu müşterilere ihtiyacınız var. Bir kere gelen adam size başka bir zaman ikinci defa, üçüncü defa gelecek diye bir şey yok. Evet, bunu herkes biliyor. Ancak o adam size gelip de sizi beğenirse o adam size bir yorum bırakabiliyor. Online iki bin yirmi çağında yorum çok önemli arkadaşlar. Review Amazon'da da çok önemli, eBay'de de çok önemli, Shopify'da da çok önemli. Bunu bir sıraya alacak olursak bir Amazon, iki eBay, üç Shopify olarak sıraya alabiliriz. Yorum en fazla nerede önemli diye. İlk başlarda Amazon kurulurken Jeff Bezos, bu fikri Jeff Bezos çıkartıyor. Diyor ki müşterilerin kötü yorumlarını da iyi yorumlarını da biz yeni alacak olan kişilere gösterelim diyor. Yatırımcılar ve Amazon'un içerisindeki başka projeyi yöneten insanlar diyorlar ki böyle saçma şey mi olur? Kötü yorumları niye gösterelim ürünlerle alakalı? Bu sefer bizim satışlarımız azalacak diyor diyorlar. Jeff Bezos da onlara diyor ki evet, satışlar azalabilir ama insanların karşısına dürüst bir şekilde ürünleri koymak, onların bu ürünün kötü yanlarını görmelerini sağlamak ve kimden alacaklarını sağlamak çok daha önemli bir şey diyerekten Amazon'un yorum kısmını güçlendirmeye başlıyor. İşte bu süreçten beri, bu zamandan beri yorum çok önemli arkadaşlar. eBay'de de aynı şekilde, eBay'de de her zaman yorum çok önemliydi ve şu andaki olduğumuz dönemde, şu andaki olduğumuz çağda yorum bir ürün alacak olan müşteri için en önemli şeylerden birisi. Ben açıkçası Amerika'da yaşayan bir insan olarak, Amazon'la her gün iç dış olan bir insan olarak yorumsuz ürün Amazon'dan almam arkadaşlar. Ürün her ne kadar güzel olursa olsun illaki o ürünü Satan yorumlu, güzel yorumlu başka birileri vardır. Bu yüzden arkadaşlar yorumu çok önemsiyoruz ve müşterilerimizi de mutlu etmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi her ne işin içerisinde olursanız, her ne ürün satıyor olursanız olun, müşterilerinizi mutlu etmek zorundasınız. Müşteri her zaman doğru olandır. iki. Bunu unutmayın. Müşteri her zaman çok, müşteriye her zaman çok daha fazla önem verilir. Platform ne olursa olsun eBay de müşteriye daha fazla önem verir. Amazon da müşteriye daha fazla önem verir. Sizin dediklerinizin bir önemi yok. Müşterilerinin, dedi, müşterilerinin dediklerinin önemi var. O yüzden bunu unutmayın ve müşterilerin sizden o an daha üstün bir insan <laughs> olduğunu unutmayın satış esnasında. eBay sizin bir abiniz olmalı arkadaşlar. Ya abi yapma ya dersiniz ya. Abi şunu bir değiştirebilir misin abi ya? Amazon da aynı şekilde. Abi lütfen ya şunu bir düzeltelim olur mu? Hani kötü bir yorum gelmiş, kötü bir şey olmuş. Lütfen hani şöyle olay oldu, böyle olay oldu. Bir abinize anlatırsınız, birilerini ikna etmeye çalışırsınız ya. eBay sizin için bir abi arkadaşlar. Ve siz o abiyi mutlu etmeye mutlu etmek zorundasınız. Çünkü ürün satıyorsunuz başkalarına ve abinizin mekanında satıyorsunuz. O abi, siz yanlış bir şey yaparsanız o yanlış şeyden o abi sorumlu oluyor. O yüzden o abiyi üzmemek gerekiyor. Onun mekanı, onun platformu, bu şekilde düşünebilirsiniz. dört. Soruları cevaplamak için yirmi dört saat limitini unutmayın arkadaşlar. Yani böyle bir limit var mı gerçekten? Mesaj geldiğinde var, evet. Amazon'da da eBay'de de var. Ama bu sizin zaten otomatik olarak kendinize koyduğunuz bir limit olmalı. Hatta on iki saat bile koyarsanız çok daha iyi olmalı. Çok daha iyi olur. Hani böyle bir şey olmasaydı bile aslında yirmi dört saatiniz limitinizi her zaman kişisel olarak olması gerekiyor bence. Çünkü bir müşteri size mesaj atınca o müşteriyi iki gün bekletmeniz gerçekten e, amatörlük bence arkadaşlar ve e, işinizi, ürününüze saygınız olma, olmadığını gösteriyor. Yaptığınız işe saygınız olmadığını, sattığınız ürünün sizin için bir önemi olmadığını gösteriyor. Ne kadar umursamaz olduğunuzu gösteriyor. Bu yüzden müşterilerinizin cevaplarına beş dakikada cevap vermeye çalışın. O bilemedin bir iki saat, bilemedin uyuyorsunuzdur sekiz saat on saat. Ama yirmi dört saati sakın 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 geçirmeyin arkadaşlar. Müşterilerin sorduğu sorular için. İletişim her zaman çok önemli, unutmayın. beş numaraya geldik. İletişim bu işin genel olarak e-ticaretin ana kısımlarından bir tanesi. Ana işi döndüren şeylerden bir tanesi. Müşterilerle her ne kadar fazla iletişim kurarsanız o kadar fazla iyi yorum alırsınız ve iyi yorumlar da ticaretinizi güçlendirir arkadaşlar. Ee, bir müşteriyle iletişime geçip onun problemlerini çözmeye çalışmanız da eBay'in gözünüze, gözüne girmenizi sağlar arkadaşlar. beş. Alttaki göstereceğim şablonları kullanabilirsiniz. Kullanmalısınız daha doğrusu. Yani kullanabilirsiniz değil.
Bu şablonlar, çok üzülerek söylüyorum ki sadece eğitimimize özeldir arkadaşlar. Sadece eğitim öğrencilerine özeldir. Sizler için gördüğünüz üzere ücretsiz bir şekilde YouTube'a olabildiğince içerik paylaşmaya çalışıyorum. Kendi hayatımdan, kendi girişimcilik tecrübelerimden bunları ücretsiz bir şekilde sunuyorum. Ancak bizim bir birlik olduğumuz, bir takım olduğumuz bir eBay eğitimimiz var. Burada amaç bir takım oluşturmak, iyi satış yapan insanları eğitimin içerisindeki bir araya getirip bir girişimci kafa yapısını hep beraber yaşamak, girişimci olmanın, iyi para kazanmanın e-ticaretten bunları beraber yaşamak, bir takım halinde yapmak ve o takıma özel olarak da bunları biz hazırladık. Gerçekten buraya bir emek, bir zaman koyduğumuz için bunlar da sadece eğitim öğrencilerine ücretsiz olarak açık olacak. Eğitim öğrencimiz olmayan insanlara da şu an başlıklarını gösteriyorum buradaki şeylerin, ama bunları kendileri İngilizce olarak yazabilirler. Biz hazır yazdık. Eğitim öğrencilerimiz bunları kopyalayıp yapıştırabilirler arkadaşlar. Olay tamamen budur. Şimdi buradaki olay şu. Bir müşteriniz size mesaj attığında illaki böyle şeyler oluyor. Biz şimdi olabilecek olan olayları, olabilecek olan, çıkabilecek olan problemleri göz önünde bulunduraraktan e, bir format format olay hazırladık. Yani işte şu olay olursa şu cevabı vermelisin, bu olay olursa bu cevabı vermelisin gibisinden düşünerek e, sizlere farklı farklı mesajlar yazdık ve bu mesajları dediğim gibi tek yapmanız gereken müşteriye göndermek olacak. İlk olarak başlayalım. Geçersiz adres olduğunda müşteriye göndermeniz gereken mesaj arkadaşlar. Bunu eğitim içerisindeki videoların altında bulabileceksiniz bu mesajları. Kopyala, yapıştır yapmanız gerekiyor. Başka hiçbir şeye dokunmanıza gerek yok. iki. Adrese teslim edilmediğinde müşteriye göndermeniz gereken mesaj. Bazen e, adres geçerli gözüküyor ama adrese bir şekilde teslim edilemiyor. İşte kapı çalınıyor, kapıda yoklar, bahçeye bırakamıyorlar ürünü veya apartmanda bir şey, bir problem oluyor, adrese teslim edilemiyor. Teslim edilemediğinin bilgisi size geliyor ve o bilgi size geldiği zaman e, siz de bu mesajı atmalısınız diye size bir şablon hazırladık. O mesajı oraya göndermelisiniz. Gelen teklifi kabul etmek istemediğinde müşteriye göndermen gereken mesaj. Bildiğiniz üzere eBay'de müşteriler sizlere özel teklifler yapabiliyorlar. yirmi dolarlık ürüne ben buna teklifim on sekizdir, yirmidir, işte on beştir diyebiliyorlar. Beğenmediğiniz bir teklif olursa bu mesajı gönderin. dört. Müşteriyi iptal etmek istediğinde sen ürünü alıp göndermişsen eğer atman gereken mesaj. İşte biz e, ürünü gönderdik sizin için. Gerçekten çok özür dileriz ama şu anda iptal edemeyiz bu ürünü. E, şu an artık zaman geçti. Çok özür dileriz bunun için. Ama eğer ürünü beğenmediyseniz, iade etmek isterseniz o zaman farklı şekillerde konuşuruz gibisinden bir mesaj sizin için hazır bir şekilde beklemektedir. beş. Müşteri iade istedikten sonra eğer iade edebiliyorsan göndermen gereken mesaj. Eğer um, İade etmek istiyorsan ve ettiysen daha doğrusu göndermen gereken mesaj iade ettikten sonra. Nakliye soruları, altı numara nakliye soruları, müşteri hangi firma ile gönderiyorsanız de, gönderiyorsunuz dediğinde göndermen gereken mesaj. Bazen soruyorlar, FedEx'le mi gönderiyorsun, U P S'le mi, U S P S'le mi? Bunlar Amerika'daki nakliye yani kargocu firmalar. Hangisiyle göndereceksiniz diye sorduğunda sizin onlara vermeniz gereken bir cevabınız olmalı. Bunu da yazdık. yedi. Müşteri ürün başka yerlerde daha ucuz dediğinde müşteriye göndermen gereken mesaj. sekiz. Ürün müşteriye ulaşmazsa veya kırık, bozuk olarak ulaşırsa müşteriye göndermen gereken mesaj. Bazen ürünler kutuların içinde kırılabiliyor, bozulabiliyor, bir şey çalışmayabiliyor, bir noktası çökmüş olabiliyor böyle içine doğru. Bu olay olduğunda müşteriye tam olarak yazman gereken mesaj. dokuz. Elektronik ürünlerle alakalı soru geldiğinde müşteriye göndermen gereken mesaj. Mesela ne tarz sorular? Diyor ki Amerika'da e, benim evimin prizi e, seksen beş voltluk enerji veriyor, elektrik veriyor. Sizin ürününüzün başlığı tam olarak ne kadarlık veriyor? Böyle detay detay e, e, sorular gelebiliyor arkadaşlar. O gelirse eğer elektronik ürünle alakalı spesifik olarak vermeniz gereken mes- e, cevap. on. Express kargo istediklerinde müşteriye göndermen gereken mesaj. Bazen diyorlar ki sen bu ürünü işte bir haftada yolluyorsun ama ben bunu bir gece sonra istiyorum diyor mesela. O zaman göndermeniz gereken mesaj. on bir. Yurt dışından almak isteyen olursa müşteriye göndermen gereken mesaj. Bazen adam Avrupa'da yaşıyor, açıyor ebay nokta com Amerika sitesinden bir ürün buluyor, beğeniyor, onu almak istiyor. Sana ulaşıyor. Senin de ona göndermen gereken mesaj. on üç. Yurt dışına gönderilen, pardon on iki. Yurt dışına gönderilen ürün bozuk çıkarsa göndermen gereken mesaj. on üç. Yurt dışına gönderilen ürün ulaşmazsa eğer, bir şekilde diyelim ki ulaşmadı, göndermen gereken mesaj. Burada eBay'in farklı bir sistemi var. Siz ürünü eBay'in, e, deposuna yolluyorsunuz. Ür-, eBay'in deposundan çıkıyor, yurt dışına kargolanıyor ürün ve bu şekilde de suç eBay'in üzerine kalmış oluyor. on beş. Ürünü gönderecek, pardon on dört. Ürün gelmedi dediklerinde göndermen gereken mesaj. on beş. Ürünü gönderecek yer bulamazsan, yani out of stock kalmışsa ürün bir yerlerde, işte bakıyorsun Walmart'ta yok, Home Depot'da yok, Amazon'da yok, başka bir yerde yok. Hiçbir yerde bulamadın diyelim, müşteriye göndermen gereken mesaj. Ürün parçası çalışmadığında müşteriye göndermen gereken mesaj. on yedi. Ürünü gelip alma, elden almak isteyen bazı müşteriler oluyor. Onlara göndermen gereken mesaj. on sekiz. P O Boxes dediğimiz posta kutularına, posta kutuma gelsin benim ürün diye size söyleyen insanlar oluyor. Onlara göndermeniz gereken mesaj. Çünkü posta kutularına Amerika'da delivery yani kargolama yapılmıyor arkadaşlar. Sadece evlere yapılıyor. on dokuz. Puerto Rico'dan çok fazla sipariş geliyor ve bu siparişlerin bazılarını gönderemiyorsunuz genelde. Ee, bunlar geldiğinde müşteriye göndermeniz gereken mesaj eğer ürünü gönderemezsiniz.
Bazılarını da gönderebiliyorsunuz. yirmi. Restock fee. Restock olduğunda, yani, e, iade olduğunda, e, restock ücreti almak zorundasınız müşteriden. Yani diyorsunuz ki siz bu ürünü bize iade ettiniz. Biz de bu ürünü iade ettiğinizden dolayı yüzde yirmisini size, pardon yüzde seksenini gönderebiliriz iade ücreti olarak, yüzde yirmisini tutmak zorundayız diye bir mesaj gönderebilirsiniz eğer isterseniz, e, iade yapmanız gereken zamanda. yirmi bir. İadeler. Bu büyük bir konu, o yüzden dörde ayırdık bunu. Müşteri ürünü, ürünü beğenmediğinde göndermen gereken mesaj. Ürün hatalı çıkarsa göndermen gereken mesaj. Ürün beklenildiği gibi olmadığında göndermen gereken mesaj. Yanlış ürün gönderildiğinde göndermen gereken mesaj. Sonuç olarak ürünü sen yollamıyorsun. Başkası yolluyor. Walmart yolluyor. Home Depot yolluyor. Onların yanlış ürün gönderme şansı var. Eğer bu olursa onlara e, müşteriye göndermen gereken mesaj. yirmi iki. Farklı bir adrese gönderir misiniz dediğinde müşteriye göndermen gereken mesaj. Diyelim ki e, L A, yani Los Angeles'ta bir tane adrese söyledi. Sonra dedi ki sen ürünü yolladıktan sonra başka bir adrese istiyorum, kusura bakma dedi. Sen de ona demen lazım ki kusura, sen kusura bakma, biz bu adrese şu anda yollayamıyoruz. Onun için göndermen gereken mesaj. Tabii ki bu mesajların hepsi inanılmaz kibar bir dille, inanılmaz nazik bir şekilde yazıldı. O yüzden korkmayın. Şu an sesim her ne kadar size tavrım agresif gibi gelse de biraz hızlı halletmeye çalıştığımdan dolayı öyle geliyor. Mesajlar inanılmaz kibar bir şekilde yazıldı. Kesinlikle yaptığınız ticari tehlikeye atacak mesajlar değiller. yirmi üç. Tracking number yüklenmezse müşteriye göndermeniz gereken mesaj. Tracking number'dan kastımız biliyorsunuz takip numarası. Eğer bir şekilde bunu yükleyemiyorsanız, basıyorsunuz olmuyor, internet koptu, bir şey oldu. Müşteriye göndermeniz gereken mesaj. Şimdi aklınızdan diyorsunuzdur lan internet koparsa müşteriye nasıl mesaj göndereceğim diye. Haklısınız, güzel söylediniz. O yüzden ee, başka bir problem çıkarsa ve tracking number yükleyemezseniz bu mesajı göndermelisiniz. yirmi dört. Voltaj soruları gelirse müşteriye göndermen gereken mesaj. Yukarıdaydı aslında o elektrikle alakalı bölümde. Voltaj soruları soran bazı müşteriler oluyor, bazı çılgın insanlar oluyor. İşte Amerika'daki voltaj şöyle, Londra'daki böyle, bende Londra ucu var, oydu şuydu buydu derken onlara göndermeniz gereken mesaj. Müşteri ürünlerim nerede diye sorduğunda eğer ürün hala ulaşmamışsa onlara göndermeniz gereken mesaj. İkinci defa ürünlerim nerede diye sorarsa, ki soruyorlar, eğer hala ulaşmamışsa göndermeniz gereken farklı bir mesaj var. Onu gönderin. yirmi yedi. Ürünlerim nerede diye sorulduğunda eğer kargoda gözüküyorsa bunu gönderin. yirmi sekiz. Ürünlerim nerede diye sorulduğunda eğer ulaşmış olarak gözüküyorsa da bunu gönderin arkadaşlar. Ve bu şekilde eBay'in içine girdik, dışından çıktık. Her tarafından e, neler karşınıza çıkabilir, müşteriler neler sorabilire özel bir sürü mesaj hazırladık. Bence eğitimin çok önemli videolarından bir tanesi oldu bu.
Çünkü bu videonun altında tüm bu şablonları bulabilirsiniz. Ve aynı zamanda dediğim gibi YouTube'a da yüklenecek. Sırf diğer eğitimi alamayan arkadaşlar için faydası olsun diye bunların elinizde formatları olursa sizin için de iyi olur arkadaşlar. Şimdiden yazmaya başlarsanız süper olacaktır. Eğitimi alamayan arkadaşlar için söylemekteyim. Bu video bu şekildeydi. Biraz uzun olmuş olabilir ama gerçekten yararlı oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere arkadaşlar.